Anneciğim neredeydin? Çok özledim seni.
Annem mi?
Bana niye öyle bakıyorsun anne? Benim Yusuf. Oğlun.
Oğlum mu? Benim oğlum mu var?
Ne istiyor bu?
Bana anne dedi.
Hadi git işine.
Bırakın beni, o benim annem. Anneciğim.
Ee, yeter. Git başka yerde dilen. Defol. Hadi gidelim buradan.
Anne. Anneciğim beni tanımadın mı?
Ee, ama bu kadar da biraz fazla. Al şu paraları da kendine acındırma. Hadi git.
Para istemiyorum. Ben dilenci değilim.
Benden ne istiyorsun?
Ne istemesi anne? Niye öyle diyorsun?
Doğru mu söylüyor? Benim oğlum mu var?
Tabii ki yalan söylüyor.
Oğlum senin yanlışın var. Galiba annene benzettin ha?
Hiç öyle şey olur mu? İnsan annesini tanımaz mı? Ben aylardır annemi arıyorum.
Anneni mi kaybetmiştin?
Evet.
Annenin adı ne senin?
Zeliha.
Yeter dedim. Yoksa fena yaparım seni.
Ama
Sus, konuşma. Hadi gidelim kızım.
annem beni niye tanımadı ki?
İşte yakaladım seni.
Önüne baksana kardeşim.
Geliyor, yakalayacak beni.
Nereye kayboldu bu çocuk be?
Bunu bulursa çok kötü.
Şuna bak. Ne gereksiz şeylerle uğraşıyoruz be. Ne biçim şeyler bunlar ya. Resmen kaybettim çocuğu be. Küçücük bir çocuğun elinde oyuncak oldum.
Artık ağlama be Rüstem.
Yıllardır göremediği kızının ölümünü öğrendi. Bırak da ağlasın, açılır.
Şu dünyada birbirine ana babayla evlattan daha çok yakışan bir şey var mıdır acaba?
Yoktur tabii. Aile gibisi var mıdır? Ama işte bu kadar güzelliğe rağmen yine de hoş olmayan şeyler olabiliyor.
Tıpkı birbirinden kıymet.
Kızımı arayıp sormalıydım.
Sen elinden geleni yaptın Rüstem. Çok aradın kızını.
Bir bayram gelmedi diye hatta yanına kadar gittin. Döndüğünde... Döndüğünde perişandın.
Doğru ya. Bir köşede oturmuştum da yüzüme bile bakmamıştı. Beni istemiyordu. Nasihat ettim ama dinlemedi bile.
İnsan ana baba hakkını, eğrisini doğrusunu bilmezse böyle olur işte. Ey gidi Rüstem Pehlivan be! Gidiyorsun ha!
Sonunda seni yakaladım çocuk.
Abi!
Abi ya!
Ne olur beni öldürme.
Hiç boşuna yalvarma.
Abi ne olur yapma. Rüyaymış. Çok korktum. Hiç kimse yok galiba. Kapıyı kilitlemişler. Burada kaldım. Annemi de bulmuştum. Ama o kötü adam yüzünden kaybettim. Ama annem sanki tanımadı beni. Belki de ben karıştırdım. O kadın benim annem değildi. Ben benzettim. İyi de hiç olur mu? İnsan annesini tanımaz mı? Ama eğer o annemse niye öyle yaptı ki?
Hey birader! Şunlara bir el atıver.
Geldim abi.
Sizlerden ayrılmak çok zor.
Ayrıldığımız falan yok Rüstem.
Duyan da dünyanın bir ucuna gidiyorsun sanır.
İzmit dediğim bir saatlik yol.
Senin saçmalıklarını da çok özleyeceğim paşa.
Hiç tasa etme pehlivan. Ben hem mektup yazar hem de yanına gelirim. Sen adresi yazmayı unutma. Pehlivan, koca yürekli dostum. Seni çok arayacağız.
Bakalım bir daha görüşmek kısmet olacak mı?
Niye görüşmeyelim canım? Hadi artık yeter, üzülmeyin.
Hele bir size ağlamayı bırakın da.
Haklısınız Paşa Bey. Hem niye üzülüyoruz ki böyle? Ne güzel torununa kavuştu işte.
İnşallah bir gün kaptanın torununu da buluruz.
Artık çok zor.
Sabah olunca doğru karakola gideceğim. O adamlar da bulamazlar beni artık.
Abi çok güzelmiş, sen de yesene, soğutma.
Dışarı çıkmış olabilir mi? Belki de gözünden kaçtı ha?
Yok yok abi, çıkmadığına eminim.
O zaman içeride kaldı bu çocuk. Ya bizim gibi adamlar bacak kadar bir çocuğun eğlencesi olduk be.
Abi ya, senin yiyeceğin yok, ver şunları yiyeyim be.
Yuh be, yuh be! Midenden başka bir şey düşünmez misin sen?
Niye kızıyorsun abi? Çocuğu elimden kaçırdın diye iyice asabın bozuldu senin ya.
Kim kaçırdı oğlum çocuğu ha? Kim kaçırdı çocuğu ha? Ben mi sen mi? Ha?
Ben mi lan? Hı? Ya...
Geri zekalı!
Bana sarılmadı. Beni öpmedi. Sanki yabancı biriymişim gibi baktı bana. Belki annem beni sevmiyor artık. Beni istemiyor.
Hiç olur mu Yusuf? Seni sevmediğimi, istemediğimi de nereden çıkarttın?
Sevseydin öyle mi yapardın? Demek ki sen beni unuttun anne.
Böyle konuşma Yusuf. Hangi anne çocuğunu unutabilir? Annelerin yüreği önce çocukları için çarpar.
Ben bir sürü çocuğunu terk etmiş, sokağa bırakmış anne gördüm. Bütün anneler çocuğunu sevmiyorlar işte.
Öyle bir durumda şüphe edeceğin en son şey annelerin sevgisi olsun oğlum. Çoğunun başka bir sebebi vardır. Anneler şefkat kahramanıdır Yusuf.
Niye ki? Onlar diğer insanlardan daha mı farklı yani?
Allah annelere bambaşka bir merhamet nasip eder Yusuf. İşte o merhamet bir kediyi kendi açken çocuğunu yedirecek kadar fedakar, bir tavuğu çocuğu için canını feda edecek kadar cesur yapar. Annelik başkadır Yusuf.
Ne kendi annenden şüphe et, ne de diğer annelerden. Suçlamak yerine anlamaya çalış. Olmaz mı?
Anneciğim. Artık hiç ayrılmayacağız değil mi anne?
Biz hiç ayrılmadık ki yavrum.
Hiç ayrılmayalım anneciğim, hiç.
Ufaklık. Uyan uyan.
Orası çok mu rahat geldi?
Affedersiniz, uyumuşum.
İyi de sen ne zaman girdin buraya? Mağaza daha açılmadı ki.
Ben dün akşam girdim buraya.
Akşam mağazada mı kaldın yani?
Evet abla.
Neden peki?
Birileri beni kovaladı. Ben de oyuncakların içine saklandım. Orada uyumuşum.
Ailen seni çok merak etmiştir şimdi.
Benim ailem yok ki. Ben kimsesizim.
Zavallı çocuk. Dışarıdaki soğuktan kaçmış belli ki.
Hayır. O kötü adamlardan kaçtım. Bulsalardı beni öldüreceklerdi.
Sen çok film seyrediyorsun galiba.
İnanın bana doğru söylüyorum. Zaten ben hiç yalan söylemem. Annem bana öyle öğretti.
Hmm.
Demek annen seni tanımazlıktan geldi.
Evet öyle oldu abla.
Ama niye tanımasın ki seni?
Belli ki benzettin. O kadın annen değildi.
Hayır annem de eminim.
Peki o çipin içinde ne varmış? Seni neden öldürmek istiyorlar?
Bilmiyorum abla.
Anlattıkların film gibi Yusuf.
Ama hepsi doğru. Ben ne yapayım?
Ne yalan söyleyeyim. Sana inanmak çok zor.
Biliyorum siz bana inanmıyorsunuz. Ama ben doğruyu söylüyorum. Ben hiç yalan...
Sen hiç yalan söylemezsin, biliyoruz.
Sen hiç yalan söylemezsin, biliyoruz.
Tabii söylemem. Niye söyleyeyim ki? Hem kötü bir şey hem de hiçbir yalan gizli kalmaz.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Söz verdim. O çipi polis amcalara götüreceğim.
Madem öyle biz de sana yardım ederiz.
Sahi mi?
Tabii canım. Kahvaltını ettiysen gidip o şeyi bulalım.
Hadi gidelim.
Nerede bu çip? Göster bize bakalım Yusuf.
İşte burada.
Hangisi?
Buradaydı ama şimdi yok.
Aradığın oyuncak nasıl bir şeydi?
Büyük bir ayıcıktı.
İyi de burası ayıcık dolu.
Bunlar değil, onu almışlar.
Sakın oyuncağı karıştırıyor olmayasın.
Hayır, kocaman bir ayıcıktı işte. Akşam burada onunla uyudum. Siz de bana yardım eder misiniz?
Tamam.
Bu sabah aksiliği tuttu gene.
Neyin aksiliği tuttu Paşa Bey?
Kazanın. Ne yaptımsa yanmıyor. Soğuktan donacağız bugün.
Bende katalitik var. Onu getiririz, üzülmeyin. Buyurun oturun, kahvaltı hazır.
Çay yeter Ferize Hanım.
Ama iki lokma bir şey yemeyecek misiniz?
Hayır Ferize, hayır.
Ee,
Siz yiyin Ferize Hanım.
Bakıyorum da cevap da verilmiyor. İkiniz de tersinizden kalkmışsınız bu sabah. Hmm.
Asıl kendisi tersinden kalkmış.
Heh. Doğru. Pek havasında değil bu sabah.
Ters kadın.
O oyuncaklardan az önce iki tane sattık.
Eyvah, ne olacak şimdi? Kim aldı acaba biliyor musunuz?
Nereden bilecek Yusuf? Mağazaya günde yüzlerce kişi geliyor.
Unut o oyuncağı. Şansına küs.
Hemen karalar bağlama. En azından bir tanesini kimin aldığını biliyorum. Ee, Adnan Bey'in şoförü almıştı.
Her sabah oğluna hediye alan o zengin adam mı?
Evet o.
Onu nerede bulabilirim abla?
Faturada adresi vardır mutlaka.
Evet var.
Bana verir misiniz?
Ne yapacaksın adresi?
Gidip o ayıcığı bulacağım.
Evet ya. İçinde...
Beni kandırıp yanlış adres yazmayın lütfen.
Merak etme. Adres doğru.
Çok teşekkür ederim abla.
Rica ederim.
Bu sarı yer çok uzak mı?
Yo, o kadar da uzak değil.
Bana çok yardım ettiniz. Çok sağ olun. Çay ve poğaça için de ayrıca çok teşekkür ederim.
Hadi gel. Hadi yolun açık olsun Yusuf.
Güle güle kahraman Yusuf.
Allah'a ısmarladık. O adamlar beni arıyor olabilirler. Beni sağ salim dışarı çıkartabilir misiniz? Ondan sonrası kolay.
Olur Yusuf.
Hadi yolcu edelim seni. Senin gibi kahraman bir çocuk kötü adamlardan nasıl korkar hiç anlamadım doğrusu. Adamlar yok galiba.
Yoklar, gitmişler.
Belki de hiç olmadılar Yusuf. Rüyanda gördün onları.
İşine karışmak istemem ama bence fazla hayal kurmasan iyi edersin.
Hı hı.
Neyse, hadi sana kolay gelsin.
Bu yol para. Doğru evine git.
Ama benim evim yok ki.
Kötü adamları da unut.
Uyan be uyan.
Ne? Üf, tamam tamam uyandım.
Ne biçim nöbet tutuyorsun? Bak sabah olmuş. Ya çocuk kaçtıysa ha? Burası neresi be?
Neredeyiz biz ya? Bu otoparkta ne işimiz var?
Abi nasıl geldik buraya biz?
Senin sayende park edilmez yere park ettin, çekmişler arabayı.
Peki anlamadım abi şimdi polisler niye uyandırmamış bizi?
Ya bu kadar salaklık yeter be. Bu kadar salaklık yeter. Yürü hadi.
Tamam abi ya, tamam, sakin ol.
Yürü.
Hemen gidelim, belki çocuğu buluruz.
Ya gerizekalı nereye? Arabayı bırakıp nereye gidiyorsun?
Tamam abi ya, pardon ya.
Allah'ım ya. Kuş beyinli.
Yalı Sokak numara yirmi sekiz Sarıyer. Amca Sarıyer nerede? Oraya nasıl giderim?
Şu köşeden dön, karşına durak çıkar. Her geçen otobüs oraya gider. Üç durak ötede inersin.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Olmaz dedim. Bedava yemek yok burada.
O zaman parayla verin siz de.
Ne diyorsun be? Ne parası?
İşte buyurun alın.
Sen mi ısmarlıyorsun yani?
Evet, ne olmuş?
Teşekkür ederiz ama biz seni tanımıyoruz.
Ben de sizi tanımıyorum. Ama açlığın ne demek olduğunu iyi biliyorum.
Sağ ol. Hadi gel yiyelim. Hadi.
Sen ne iyi yürekli bir çocukmuşsun be.
Siz de biraz öyle olsanız çok iyi olur amca.
Ne olmuş sobaya Ferize Hanım?
Farkında değilsiniz ama iki saattir yakmaya uğraşıyorum.
Yanmasa daha iyi. Gaz kokusu beni rahatsız eder Feride Hanım.
Sizin de bu rahatınız beni rahatsız ediyor Paşa Bey.
Niye? Ne yapmışım ki ben?
Madem gaz kokusu rahatsız ediyordu da niye söylemediniz? Bunu buraya ben ne zorluklarla getirdim.
Niye bağırıyorsunuz Feride Hanım? Ben çocuk muyum?
Asıl siz niye bağırıyorsunuz Paşa Bey?
Durun ya. Kavga etmeyin, yakışıyor mu size?
Teessüf ederim size Yakup Bey. Ben kavgacı biri değilim. Nasıl konuşacağımı bilirim.
Ben de bilirim Ferize Hanım.
Ve ben de bilirim. Ben de bilirim kaptan.
Biliyorsunuz da... Bak, senin yüzünden Ferize Hanım'ın kalbini kırdım.
Benim yüzümden mi? Kadına bağıran sensin be kaptan.
Hadi be, deminden beri bağırıyorsun ya.
İşte bak yine bağırıyorsun. Her zamanki gibi. Her fırsatta beni azarlayıp duruyorsun. Yeter artık. Yeter be kaptan, yeter. Yeter. Aa!
Hadi be.
Aradığım sokak nerede acaba? Şimdi ne tarafa gideceğim ben? Affedersiniz amca. Ben şu adresi soracaktım.
Dört yol ağzından sağa dön oğlum.
Soldan beşinci ev olacak.
Teşekkür ederim amca.
Hmm.
Özür dilerim, sizi rahatsız ettim galiba.
Hayır oğlum. Hadi güle güle.
Yazık, ağlıyordu amca. Ne oldu acaba? Aman, beni ilgilendirmez. Benim bir sürü yapacağım şey var.
Yusuf, bugün biraz dalgınsın galiba.
Ne oldu ki anne?
Camdan senin gelişini seyrediyordum. Az ileride ağlayan bir çocuğun yanından geçtin. Ama yüzüne bile bakmadın.
Biliyorum anne. Ama benden kaç yaş büyüktü. Ağlarken yanına gidersen bana kızar diye düşündüm.
Belki de ona bir yardımın dokunur. Sana kızmasından daha önemli değil mi bu?
Galiba öyle. Aslında tanımıyorum bile ama kızsa bile ne olacak ki, değil mi?
<laughs> Benim tatlı oğlum. Yardım etmek için tanıdık olması şart değil ki. İhtiyacı olsun yeter. Hadi git de bir konuş bakalım. Hiç olmazsa üzerine düşeni yapmış olursun. Hadi bakalım.
Affedersiniz amca.
Ne oldu? Anlamadın mı tarifi?
Şey, özür dilerim. Ama ağladığınızı gördüm de o yüzden geri geldim.
Ne? Ben ağladığım için mi döndün?
Evet amca. Sebebini bilmiyorum ama yapabileceğim bir şey varsa lütfen söyleyin.
Anlaşıldı kaptan. Biz geçinemiyoruz. Beraber kalmanın hiç alemi yok.
Kavga edip birbirimizi kırmaktansa buradan giderim daha iyi.
Rüstem gitti.
Kimse bana yardım edemez dedim.
Neden amca?
Edemez. Çünkü ben büyük bir hata yaptım. Ailemin rızkını düşünmeden harcadım. Har vurup harman savurdum. Şimdi beş kuruşumuz kalmadı. Evimize haciz geldi. Karım, çocuklarım evsiz kaldı. Dükkanımı da az sonra gelip elimden alacaklar. Senin anlayacağın bittim ben oğlum. Anladın mı şimdi? Kimse bana yardım edemez.
Sizin yerinizde olsam bu kadar emin olmazdım. Belki de Allah yardım eder. Bence dua edin. Annem iste ki Allah versin derdi.
Ufaklık, gel.
Buyur amca.
<laughs> Biliyor musun, adam bütün otelini bana döşetiyor. <laughs> Yani ben iflas etmekten kurtuldum.
Sahiden mi? Çok sevindim amca.
Sen dükkana gelmeseydin ben şu an ölmüştüm. Hayatımı kurtardın benim. Seni Allah gönderdi.
Ben aslında bir ayıcığın peşinden gelmiştim. Ama galiba bir sürü işe yaradı.
Oğlum benim.
Kader işte. Ah, yirmi sekiz numara burası. Çok da güzel bir evmiş. Burada oturanlar çok zengin olmalı. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok işte. Affedersiniz, bakar mısınız? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Lütfen cevap verin.
Kim var orada? Kim?
Aa, aa, dur, vurma bana.
Hırsız! Defol git! Defol git! Defol git buradan!
Ben hırsız değilim.
Otur kızım.